Merhaba değerli takipçilerim, Şahin Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok özel bir balık tarifi vereceğim. Sevgili arkadaşlar, ne yapacağız bugün? Susamlı, tahinli, pazılı balık yapacağız. Levrek, daha doğrusu levrek yapacağız böyle. Görmüş olduğunuz gibi levrekleriniz böyle fileto olması gerekiyor. Biz bugün kalabayız. Neden kalabayız? Hem Metin oğlumuzla Kevser kızımız, hem Yakup oğlumuzla Özlem kızımız, hem Polen, hem Ülker Hanım, hem ben tam aile olarak evdeyiz. O yüzden de böyle malzemeyi bol yapacağız. Değişik bir şey olsun diye. Neler gerekli bize? Öncelikle şöyle kişi başı ikişer tane levrek fileto var arkadaşlar. Burada yaklaşık 12 tane filetomuz var. Şöyle tahinimiz var. Tahin aldık. Kremamız var. Krema. Soğanları şu anda doğruyorum. Soğanımız var. Burada susamımız var. Susamı görüyorsunuz. Burada da pazımız var. Sirkeli suda bekliyor şu anda sevgili arkadaşlar. Yapım aşamasını hep birlikte göreceğiz. Şimdi önce bir malzemeleri hazırlayalım. Yapımından geçeceğiz şimdi yani. İşe önce susamı kavurmakla başlıyoruz. Susam kavrulmuş olması lazım. Yağsız bir tencereye böyle susamımızı koyuyoruz. Zaten neden böyle yapıyoruz? Susam zaten yağlı olduğu için yağa gerek yok. Tatlı bir kaşıkla ses yapmaması için kavuracağız arkadaşlar. Susam şu anda kavruldu. Susamı alıyoruz. Şimdi diğer işlemlere devam edeceğiz. Susamımızı kavurduktan sonra şimdi pazımızı doğruyoruz. Çok ufak doğramamıza gerek yok. Çünkü pazılar kavrulduğu zaman kalmaz zaten. Ufacık kalır. O yüzden biraz iri doğrayabilirsiniz böyle. Evet, şöyle arkadaşlar. Kameranın Kevser bugün.
Evet.
Evet, Özlem orada bakıyor, Yakup bakıyor. Polen elinde tabak. <laughs> Ülker Hanım peşinde Polen'in.
O da bakıyor.
O mu kızım ha? Ne oldu kızım?
Biz de ortaya çıkacak şeyi merakla bekliyoruz seyirci olarak.
Evet.
Gel bakalım.
<laughs> Böyle böyle pazılarımızı doğramaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Soğanımızı doğruyoruz. Şöyle küçük küçük. Bu işte önce malzemeyi hazırlamak lazım arkadaşlar. Malzemeyi hazırlarsak iş daha da kolay olur. Öbür türlü işimiz uzar. Önce malzemeleri doğrarsak işimiz kolaylaşacak. Neden ben biz doğramadım? Siz görün diye, yani nasıl yapıldığını baştan sona görün diye. O yüzden malzemeler doğramadık. Ama siz önceden hazırlarsanız 2 dakikada bu yemek olur. Uzun sürmez yani. Sizin görmeniz açısından böyle doğruyoruz.
Oluyor mu Kevser?
Çok güzel.
Soğanımız hazır. Doğradık şu şekilde. Bu da tamam. Tavamızın altını yaktık arkadaşlar. İçine biraz zeytinyağı ilave edeceğiz. Çünkü soğanların kavrulması lazım. Yağı biraz bol olsun. Hem pazıları hem de soğanı burada kavuracağız. Bunun için bir tahta kaşık gerekiyor. Hemen alıyoruz. Yağın ısınması lazım arkadaşlar. Yağ ısındıktan sonra soğanlarımızı ilave edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle soğanlarımızı... Oh, kızım, üstüne geldi.
Önemli değil babam, yok yoksa.
Soğanları üstüne atıyoruz yağ kızdıktan sonra arkadaşlar. Şöyle bir soteleyelim. Evet, şöyle. Soğanlar pembeleşene kadar burada çeviriyoruz değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanlarımız pembeleşti. Çok da yanarsa koku yapar. O yüzden fazla yapmayacağız. Soğanlarımız artık sarardı, pembeleşti. Şimdi ne yapıyoruz burada? Pazılarımızı soğanlarımızın üzerine ilave ediyoruz. Şöyle. Eğer pazılar fazla geliyorsa o zaman ne yapmak lazım? Çökünce üzerine az az atacağız. Çünkü ot biliyorsunuz kabardığı için tavaya sığmıyor. Azaldı şimdi. Bu durumda kalan pazılarımızı üzerine az az ilave edeceğiz yani. Bu şekilde.
Ispanak gibi değil mi mama?
Ispanak, aynen ıspanak. Zaten bu da bir nevi ıspanağa benziyor tadı olarak yani. Pazılarımız ölene kadar böyle soğanla beraber çeviriyoruz arkadaşlar. Zaten hemen pazının canı yok. Hemen anında gider. Ispanak gibi. Ölüştü bakın. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi size söylemiştik. Pazımız zaten hemen anında pişti. Hızlı pişen bir şey. Eğer kapağını kapatırsanız bu pazılar siyahlaşır. Onun için açık durması lazım kapağı arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerine biraz tuz ilave edeceğiz. Şöyle. Çok da fazla tuzlu olmasın. Yeterli böyle. Biraz da karabiber üzerine ürütüyoruz. Şöyle.
Evet. Karabiberimizi de ilave ettikten sonra şöyle bir çeviriyoruz. Beraberce. Eğer çok diri kalmasını isterseniz biraz canlı bırakırsınız. Yok tamamen otların yumuşamasını istiyorsanız biraz da kavurmaya devam edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama bu sefer çok kavurursanız hiç ot gözükmeyecektir yani. O yüzden biraz canlı kalsın yani. Zaten bu sonuçta çiğ olarak da yenebilen bir ot. O yüzden çok fazla pişirmenize de gerek yok. Gördüğünüz gibi şu anda pazımız hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi pazımızla soğan tamamen ölüştüler artık. Çünkü çok fazla da kavurursak pazılar iyice kaybolacaktır, gözükmeyecektir. Onun için biraz canlı kalması lazım. Bu arzuya bağlı. İsteyen tamamen pişirir, isteyen de sote şeklinde biraz çiğli olur. Çiğ yenmesi bence daha sağlıklı. Çünkü içinde ne kadar çok pişirirseniz vitamin ve mineraller o kadar yok olacaktır. O yüzden biraz canlı bırakmak lazım. Şimdi sotemiz hazır. Ne yapıyoruz içine? Krema dökeceğiz arkadaşlar. Şöyle üzerine biraz krema döküyoruz. Şöyle krema ile beraber tekrar pazımızı kavuruyoruz. Burada krema nedir? Tat vermesi açısından arkadaşlar. Pazımıza tat vermesi için şöyle biraz suyunu çekmesi lazım krema ile beraber. O zaman ateş gürle açıyoruz ve suyunu hızlı şekilde çekiyor. Kremamızla soğanımızı ve pazımızı beraberce biraz da pişirdik arkadaşlar. Tamam, işlem tamamdır. Şimdi bunun işi bitti. Balıklara geçiyoruz arkadaşlar. Balıkları nasıl yapacağımızı göstereceğiz size. Şimdi tavamızı ne yapıyoruz? Tavamıza zeytinyağı koyuyoruz bol miktarda. Çünkü balıkları çevireceğiz burada. Evet. Yağımız orada kızarken burada da ne yapıyoruz? Levreklerimizi susama iyice bandırıyoruz böyle. Yani tamamen levreklerimizin susamlı olması lazım arkadaşlar, şu şekilde. Yağ kızdıktan sonra bu şekilde kızartacağız. Kavrulmuş susama levreklerimizi buladık ve kızartmaya devam ediyoruz şöyle arkadaşlar.
Evet, balıklarımız bir tarafı kızardıktan sonra sevgili takipçilerimiz şöyle diğer taraflarını çeviriyoruz. Bir tarafı kızarınca öbür tarafını çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar sizlere göstermek açısından biz bir tanesini hazırlıyoruz. Diğerlerini yapacağız sırasıyla, zamanınızı almamak için hızlı şekilde olsun diye. Şöyle servise hazır hale getirebilmemiz için pazıyı alta serdik şöyle şu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Kızarmış olan balığımızı şöyle pazımızın üzerine şu şekilde yerleştirdik sevgili arkadaşlar. Bakın. Her tabağımıza bu şekilde hazırlıyoruz. Bu sefer diğerlerini hazırlıyoruz şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle ne yapıyoruz? Balığımızın üzerine şöyle tahini gezdiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir tarafı kızardıktan sonra öbür tarafını çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben şimdi size. Gördüğünüz gibi bakın böyle balığımız, pazılı levreğimiz hazır hale geldi değerli arkadaşlar. Biz diğerlerini yapmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.